Ne oldu ya? Kardeşim kalk, uyanmışız, kalk. Ya vurma vurma. Sandıkta ne var?
Ah, çok zenginim.
Sandıkta bu ne?
Altınlarım, altın elmalarım, elmaslarım, elmalarım, her şeyim var.
5 TL var sandıkta ya. La.
Merhaba.
Onların hiçbir şeyi yok.
Tövbe tövbe. Bu ne? Tık tık tık.
Ne?
Bana bir tane yemek verebilir misin?
Git buradan bak öldürürüm.
Oh, tamam.
Ne oluyor lan orada?
La bu gitmiş. Ne yapmış artık ya?
Git buradan bak öldürürüm.
La Mahmut abiye ne alabiliriz?
Hey. Hey. Selamünaleyküm. Bu benim bacağımı kesti ama.
Güven gel şeylerini al falan. Burada şeylerini al, setlerini. 5 TL bende. Gel kılıçlarını falan al, kılıçlarını.
Bacağımı kesti.
Ne ara bacağını kesti?
Lan vurma.
Dur uyu uyu uyu. Dur ben şundan bir şey alabilir miyim? 5 TL ne var? Bok var kardeşim. Alır mısın bok?
Bacağımı kesti.
La bok ne? Siktir. Bok ne ya?
Ay, bacağımı kesti.
Dur ben de biraz şey yapayım. Biraz daha yapayım.
Oğlum bacağımı kesti.
Dur.
Para istiyor ama bacağımı kesti biraz.
Dur bu uyuyor galiba. Aa uyumuyor. Lan direkt.
Ah tamam oldu. Nasıl lan?
La bu çocuk, bu adam değil olmasın lan.
O para istiyor ama bacağımı kesti. Ameliyat parası. Bacağımı kesti.
5 TL'de ameliyat parası var. Hayır hayır.
<laughs>
Hayır bırak bırak bizi bırak. 5 TL ameliyat paramız var ya.
Para ver, bacağımı kesti.
Mahmut abi bunu 5 TL ameliyat yap ya.
Bacağımı kesti bacağımı.
Bacağımı.
Gel şuraya 5 TL'yi veriyorum, ameliyat yap.
Aa.
Dur şuradan Mahmut abiye 5 TL'yi verdim. Haydi ameliyat yapacağım onu. Tamam kardeşim görsün.
Bir daha benim evime girmeyin sakın.
La gelsene. 5 TL'yi verdim senin yüzünden, gel.
Sizin aileler, babalarınıza söylüyorum.
Ameliyat parası. Şuraya geç şuraya. Haydi geç.
Haydi geçsene ya. Ha orada dur. Şimdi seni ameliyat yapacak. Tamamdır, seni ameliyat yaptı. Mahmut abi 5 TL sende. Artık verdim ben sana. Bak.
Hadi sana.
La karıştık birbirimize. Gel ayağını tamir diyorum ya. Ayağını şey yapmak için ne yaptık? La adama versene 5 TL'yi.
İnşallah.
Mahmut abi 5 TL'yi aldın mı? Yo bende değil. Tamam verdin mi? Tamam onda şu an. Tamam onun olsun da.
Gidin buradan.
Aa domuz. Bak domuz.
Hı.
Kardeşim bir tane sana vereyim. Al al.
Çalar çalar.
Aa doğru günah.
Bunların
La sana bunu versek İngilizlere sat bunları. Al bir tane bende, diğeri de. Kardeşim gel sendeydi diğeri. Mahmut abiye ver, Mahmut abi İngilizlere satar. Tamam o alır işte.
bir daha evime gelmemi izin vermiyorum.
Aa koyun. Koyun eti yiyebiliriz.
Koyun eti yiyebiliriz aslında. Doğru. Nerede benim kılıcım?
Bence de. Tamam bu bir tane kahverengi yünümüz var. Oley ye. Yes be. Ha, bu ne yapıyor? Evimize girme. Allah Allah ya.
Girmiyorum.
Evimiz ne kadar güzel. Ama onunki daha güzel ya. Bu ne ya?
Ne yapıyor? Bunların evine bak, bu da bizim eve bak.
<laughs> İnşallah.
Mükemmel adeta ya. Mükemmel.
La yatak doğru düzgün alamadık. Var bir tane kahverengi var.
Gel, bu da plan yapacağız. Gel buraya.
Ne?
Plan yapacağız.
Ne?
Karşılıklı. Bak bize kötülük yapıyor. Lan çık içimden.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Şimdi tuzağınızı.
Ne oldu lan?
Gel bak. Bak bu bize çok kötülük yapıyor. Biz bunun evini soyalım gece olunca. Bak bu bize çok kötü yapıyor. Kötülük yapıyor bu zengin. Lan çık içimden. Niye benim evime soyuluyor?
Tamam tamam. Yaparız.
Ama önce şu koyunları alalım.
Hadi.
La bu ne yapıyor ya?
Bir daha benim evime girme, tamam mı?
Tamam girmeyiz. Abi hayran girmeyiz.
Şunun ben camını kırayım da akıllansın bu.
Ben de biraz.
Ah gece oldu. Yattı bu. Yattı yattı. Şimdi bundan
Başlatma lan başlatma.
başla. Heh, yattı yattı. Gel gel gel. Ölümsüzlük totemi o. Oha lan. Ben şu elmasları alıyorum. Ben bu kılıçları falan alıyorum. Tamam aldım aldım. La şurada da galiba elmas set var. Tamam sen al al al.
Şunları da buraya atayım.
Alayım şunları ya.
Evet.
Tamam. Oh, aldık sonunda aldık.
Evet.
Vurma vurma.
Hata dönüyor.
Alalım şunları. Da şunları çıkartayım. Bir.
Nerede eşyalar?
Ah sabah oldu.
Bu ne lan?
Sabah mı oldu?
Uyuyalım.
Eşyalar çalındı. Nerede bu eşyalar?
Şimdi senin gibi güçlüyüz bu kadar.
Bu ne lan? Bu ne lan?
Artık fakir değilim. Güven ben kendi
Siz mi çaldınız lan? Siz mi?
La biz çaldık. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Bırak lan. Oku da aldık.
Hadi evimde çok dolu.
La karakterimize ne oldu? Güven karakterimize ne oldu? La sen la zengin gibi olduk. La giy şunları. Zengin gibi olduk. Bize bir şey oldu.
Oğlum iyi.
Al şunu da al al. Şu fakir zırhını da koyayım buraya. Evimiz var en azından. La en azından evimiz var. La YouTuber olduk resmen. Şimdi sen gel biz senin işini bitirelim tamam. Al sana lan. Mahmut abiye de güzel beleş yaptık.
O tane çekmeli.
Hayır.
Ha, al sana lan. Bir de bize artistlik taslayan. Kaçma Mahmut abi. Şunu dükkandan kov ya. Geber. Bir daha vuracaksın mı?
Hayır.
Vurma bir daha.
<laughs> Tamam. <laughs> Gel buraya. Sen geri zekalı mısın? <laughs>
Eşyalarını çalayım. Eşyalarını çalayım.
Benim evim. Burası artık bizim evimiz.
Güven şunun bu eşyalarını çalayım. Al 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 al.
Lan kim lan?
Biraz aldım şunu. La biri katılıyor. La yeni fakir biri katılıyor lan.
Artık burası sizin.
Çok fazla. Çok Çık lan.
Bunu da şuraya. Oh altınlara be.
Çık lan. Burası artık bizim.
Yıkma evimizi.
La biri oyuna katılmış, fakir biri. Ayrılmış yine. Uy bayağı acıkmadım da.
Çık lan. Çık lan.
La Güven al şunları.
Of çok fakirim. Of.
La Güven diyorum, karıştırdım biriyle.
Hiçbir şeyim yok.
Güven.
Lan. Çık lan önümden.
Al al. Bunlar senin. Ben ne yapayım bunları? Bende var. Bende var. Alsana şu kılıcı. Bak mızrakla vururum. Haydi al. Onları çıkarma, senin olsun.
Aa! Desenedir.
La fakirleşiyor bu. Her şeyini bize veriyor bu.
Artık sizin olsun.
Lan bak. O tek şeyleri veriyor.
Ne oldu şimdi, kim fakir oldu?
Ben.
Haydi bir daha bulaşma kimse.